Bizi bu batıracak. Şikayet edelim. Timurlenk'e, lakin fil Timurlenk'i nasıl söyleyeceğiz? Kimse de cesaret yok. Demişler ki hoca efendi senin bununla efendim ahbaplığın yerindedir. Buna sen söylediğini bu kabul eder, seni çevirmez. Önümüze düş, <coughs> biz arkanızdan geleyim ve sen bu bizim şeyimizi söyle. Peki demiş. Benimle gelin ben de söyleyeyim. Şimdi saraya doğru yaklaştık sonra bircik, ikicik, bircik, ikicik millet arkadan kayboluyormuş. Nusrettin Hoca tam huzura girdiği vakitte Timurlenk demiş ki ne demiş bu vakitsiz ziyaret? Ne var demiş. Böyle geriye bakmış, kimse yok. Çabuk söyle demiş. İşimiz var. Nedir senin davan? Demiş ki ey Hakan, Türk Hakan'ı, bir müracaatımız var. Memleket ahalisi efendim sizden bir reca için bizi vekil ettiler. Nedir demiş. Bu çarşıda dolaşan senin fil demiş, erkektir, canı sıkılıyor. Bir de kancığını yollayasın ki uğraşsın onunla dükkancılar selamet bulsun demiş. Gene kurtardı bir parça kendilerini.